إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن مدا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرأن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشي تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي الرحمن علي العرش إستوي له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى وان تجهر بالقول فانه يعلم السر واخفى الله لا اله الا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أرد على النار هدى فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ يَا مُوسَى إِنِّي أَنَا رَبُّكَ فَاخْلَعْنَ عَلَيْكَ إِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى İman edip salih amel işleyenler var ya, Rahman olan Allah onları gönüllere sevdirecektir. Ey Muhammed! Biz Kur'an'ı senin dilin üzere kolaylaştırdık ki onunla Allah'tan korkup sakınanları müjdeleyesin. inat edenleri de korkutasın. Hem onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Şimdi onlardan hiçbirini görüyor musun? Yahut onların hafif bir sesini işitiyor musun? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tahe Ey Muhammed! Kur'an'ı sana sıkıntıya düşesin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkan kimse için bir öğüt olarak indirdik. Yeri ve yüce gökleri yaratanın katından yavaş yavaş bir indirilişle onu indirdik. O, Rahman, kudret ve hakimiyetiyle aşa hakim oldu. Bütün göklerde olanlar, bütün yerdekiler bu ikisinin arasında ve toprağın altında bulunanlar O'nundur. Sen Allah'a ettiğin dua ve zikir ve sesini yükseltirsen, bil ki Allah bundan müstahinidir. Çünkü O, şüphesiz gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah O'dur ki, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Habibim, Musa'nın başından geçen hayat hikayesi sana geldi mi? Hani o bir ateş görmüştü de ailesine "Yerinizde durun. Benim gözüme bir ateş ilişti. Belki size bir kor getiririm yahut ateşin yanında bir yol gösterici bulurum." demişti. Ateşe vardığı zaman şöyle çağrıldı: "Ey Musa! Ben şüphesiz senin Rabbinim." Hemen ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen kutsal bir vadiye olan Tuva